Hocalar İlçe Müftülüğü olarak Akçadereli kaynakçı esnafımızı ziyaret ettik. Sağ olsun abimiz bizleri çok iyi bir şekilde karşıladı. Bir köşede hazırladığı sıcak çaydan ikram etti. Çaylarımızı yudumlarken bir psikologun şu dedikleri aklıma geldi. Hatıralar yerinde durur. Kendini hatırlatacak bir şey olduğu zaman hepsi geri gelir. İşte tam da öyle oldu. Hemen yanımda bir makina görüyorsunuz. O makinayla demir kesiliyor. Ve o makinayı görünce 2000 yılına gittim. 2000 yılında çalıştığım o demirci aklıma geldi. Evet, ustalarımız bizim tuttuğumuz demiri o makinayla keserlerdi. Tabi makina demiri keserken ateş sıçratırdı etrafına. O ateşler bazen de kolumuzu yakardı. Demirler sıra sıra bunda kesilir, ardından elektrik direği yapılır ve ardından o direkler de boyanırdı. Bu esnafımız bize geçmişi hatırlattı. Bu vesileyle Yüce Rabbim tüm esnaflarımıza kolaylık versin, kaza beladan korusun ve üzerimizde de kimin emeği varsa Cenab-ı Allah hepsinden razı olsun.